iki Mayıs tarihinde eşinin doğum gününü kutlayan Alaaddin Bey, eşi Yasemin Hanım'a yaşımızı doğduğumuz günden bugüne geçen yılları sayarak hesaplarsak, seninle aramızdaki yaş farkı beş ay süreyle beş yaş, yedi ay süreyle dört yaş olmaktadır demiştir. Buna göre Alaaddin Bey'in doğum tarihi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Dikkatli bir öğrenci şuradaki küçük detayı kaçırmaz. Soruya yaş farkı açısından yaklaşacağız. Diyor ki senin aramızdaki yaş farkı beş ay süreyle beş yaş, yedi ay süreyle dört yaş olmaktadır. Bak küçük bir örnek verelim. İki kişi arasındaki yaş farkı üç yaş dört ay olsun arkadaşlar. Bu iki kişi arasında geçen diyalog şöyle olur. Der ki dört ay süre ile aramızdaki yaş farkı üç yaş. Buradaki farka sekiz ay eklersem arkadaşlar dört artı sekizden on iki ay olur. üç yaşın üzerine on iki ay eklediğimde yaş farkı dörde çıkar. Bu sefer de diyorum ki sekiz ay süre ile aramızdaki yaş farkı dört yaş. Yaptığımız işlem ne oldu? İki kişi arasındaki yaş farka ay ekledim ve yaş farkını artırdım. Diyalogumuza bakalım. beş ay süreyle beş yaş, yedi ay süreyle dört yaş diyor. Hangisinde yaş farkı fazla? Burada. Demek ki Alaaddin Bey ile Yasemin Hanım arasındaki yaş farkına beş ay ekleyince aradaki yaş farkı beş yaş oluyormuş arkadaşlar. O zaman ikisi arasındaki yaş farkı dört yaş yedi ay olacak. Bak yedi artı beşten on iki ay olur. dört yaşın üzerine on iki ayı sayarsan beş yaş olur. İşte ikisi arasındaki yaş farkını bulmuş olduk. O zaman doğum tarihini nasıl bulacağız? Yasemin Hanım burada iki Mayıs günü doğmuş. Biz bunu aya çevirelim. sıfır iki sıfır beş bir tarih. dört yaş olacaksa, aralarında dört yıl olacaksa yine sıfır iki sıfır beş tarihe gelecek. Ama bir de yedi ay var arkadaşlar. Biz buna yedi ay eklersek beşinci aya yedi ay daha eklediğimizde beş artı yediden on iki ay olacak. O zaman da sıfır iki on iki işte buradaki yıl olacak. Yani on ikinci ayın ikisi iki Aralık'a denk geliyor arkadaşlar.